Jeju'yla Juju. 3, 2, 1. Jeju'yla Juju. Jeju'yla Jeju'yla Juju. Jeju'yla Juju kanalımıza hoş geldiniz.
Yine kaçar.
Jeju'yla Juju kanalımıza hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle taş boyayacağız. Jeju'yla Juju kanalımıza hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Jeju ile Juju kanalımıza hoş geldiniz. Bu kardeşim Murat. Merhaba arkadaşlar. Jeju ile Juju kanalımıza hoş geldiniz. Kardeşim Murat'la taş boyayacağız.
Bana biraz versene be.
Arkadaşlar taşlarımızı öncelikle beyaza boyayacağız. Arkadaşlar taşlarımızı döküyoruz. Arkadaşlar öncelikle boylarına göre ayıracağım. Arkadaşlar renklerin daha canlı olabilmesi için bir kat beyaz sürüp bir saat bekleyeceğiz. Fırçalarımızı alıyoruz.
Ben bu şeyimi alacağım.
Murat bunlarla boyayacağız.
Ama
Al.
Ben bu.
Tamam. Taş Murat önce beyazla boyayacağız.
Ama bana
Hangi taş istiyorsun Murat?
Ben bu beyaz.
Tamam. Ben de bu taşı alacağım. Arkadaşlar arka yüzünü boyamayacağız.
Çünkü işte.
Arkadaşlar bütün taşlarımızı boyuyoruz.
Ben biraz boyuyorum.
Arkadaşlar taşlarımız kurudu. Onları şimdi şablon çizeceğiz siyah kalemle.
Ben de kaçmayayım.
Bana şey gelmesin.
Arkadaşlar taşlarımıza şablonlar çizdik. Bu NATO şablonumuz. Bu arı şablonumuz. Bu uğur böceği şablonumuz. Bu da uğur böceği şablonumuz. Bu panda şablonumuz. Bu çiçek şablonumuz. Bu çilek şablonumuz. Bu civciv şablonumuz. Bu balon şablonumuz. Bu gökkuşağı şablonumuz. Bu da gökkuşağı şablonumuz. Bu kalan taşlarımızda şekiller yapacağız.
Şey baksana.
Murat hangisini istiyorsun?
Passport.
Çilek mi?
Evet.
Bekle Murat. Al bakalım.
Yeah.
İki renk lazım çileğe. Önce kırmızı tarafını mı yeşil tarafını mı boyayacaksın?
Kırmızı.
Tamam. Ver bakalım. Açayım.
Ben.
Ama bak burayı kırmızı boyayacaksın.
Bak kırmızı çıkıyor.
Arkadaşlar ben de balonları boyayacağım.
Aman bu yere düşüyor.
Arkadaşlar dikkatli boyamamız lazım taşları. Aferin.
Şimdi siz.
Al bakalım.
Ay. Kırmızı.
Arkadaşlar ben kulak çubuğuyla boyayacağım.
Ay.
Arkadaşlar çileği bitirdik.
Benekleri var.
Bu kuruduktan sonra beyazla benekler yapacağız. Kuruması için kenara alıyorum.
Bu buna kapağı mı?
Evet.
Bu da bunun kapağı.
Yok, bu yeşili.
Ben pandayı mavi yapmak istiyorum.
Murat ver bakalım. Ama Murat pandayı beyaz yapacaksın, dışını boyayacaksın, tamam mı?
Hayır.
Al Murat. Bak, pandanın dışını yapacaksın, tamam mı? Pandanın dışını yapacaksın, tamam mı?
Bu mu?
Bekle yardım edeyim. Panda çok zor Murat. Buraları yapacaksın, tamam mı? Al bakalım.
Ben istedim mi?
Arkadaşlar ben balonumu yaptım. Böyle oldu. Ve kenara koyuyorum.
Bana bir bakayım.
Bak Murat böyle. Şimdi çileği yapmak için kulak çubuğunu beyaz akrilik boyaya batıracağız. Ve noktalar yapacağız. Ama sen yap.
Gerçek sen yaptın.
Arkadaşlar peçetenin üstüne koyuyorum.
Arkadaşlar çileğimiz böyle oldu Murat'la beraber. Siz daha güzelini yapabilirsiniz.
Ben köpeği boyayacağım.
Kelebeği hangi renge boyayacaksın Murat?
Kırmızıya.
Her şeyi kırmızı yapıyorsun. Murat buradan fırçalarımızı alalım. Ver. Arkadaşlar gülen yüz yapmak için sarıya boyayacağım. Arkadaşlar Murat civcivi boyadı.
O bir şey.
Kuruduktan sonra gözler yapacağız ve ağız yapacağız. Arkadaşlar bugün sizlerle taşları boyadık. Şimdi veda zamanı. Bay bay.
Bye bye.